Günaydın arkadaşlar. Bu sabah yine andız otu topluyoruz. Akhisar'ın dağlarından. Sizin için en mükemmel otları toplamaya çalışıyoruz. Andız otu nedir arkadaşlar? Andız otu yapışkan ve katransı bir ot. Andız otu tam zamanında toplanmalı. Tam zamanında toplanmazsa hiçbir faydası olmaz. Gördüğünüz gibi andız otumuz bunlar. Kesinlikle sarp dağlardan topluyoruz. Akhisar'ın dağlarından ve tam zamanında topluyoruz. Biz yıllarca Lütfü Hacet Dede'nin yardımcılığını yaptığımız için bütün bilgimizi Lütfü Hacet Dede'den aldık. Lütfü Hacet Dede kimdir? Bu otu bulup otuz altı sene hiçbir ücret almadan hayır için dağıtan dedemiz, Lütfü Hacet dedemiz. İyiliksever bir insan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, andız otu tam zamanında toplanır. Ve yapışkanlığı, yapışkanlığı tam olması gerekir. Ve dalları kızarması gerekir. Kesinlikle. Gördüğünüz gibi otlarımız bunlar. Artık ufak ufak çiçek açma başladı. Artık bizim de sezonumuz bitmeye başladı. Yakında sezonumuz biter. Gördüğünüz gibi dallarımız kızardı. Zaten bol bol topladık bu arada. Artık son günlerimiz. Tabii sizin için en iyi otu toplamaya çalışıyoruz. Sarp dağlardan. Kesinlikle görüyorsunuz, Sarp dağlardayız. Arkadaşlar bu ot kesinlikle yol kenarından toplanmaz. Neden toplanmaz? Şehir içlerinden toplanmaz. Çünkü egzoz gazlarındaki kurşunları kesinlikle yapış yapış olduğu için, yapışkan bir ot olduğu için ve müthiş şekilde e, rutubet çektiği için bu ot direktman egzoz gazını çeker ve içindeki kurşunları, mineralleri üstüne yapıştırır. Onun için kesinlikle kesinlikle sarp dağlardan kesiyoruz. Yüksek yerlerden ve otobanlardan çok uzaklardan. Gördüğünüz gibi otobanlardan çok uzaklardan veya da otoyollardan çok uzaklardan kesmemiz gerekiyor. Biz Akhisar Seyit Ahmet Mahallesi, Seyit Ahmet Andız Otu olarak geçiyoruz. Ve Seyit ahmet Lokman Hekim olarak geçiyoruz.
Bizi ararken Seyit Ahmet Lokman Hekim ve Seyit Ahmet Andız Otu olarak arayabilirsiniz. İsteyen herkese kargola yolluyoruz. Bu bizim işimiz. Bizim şirket, e, Akhisar'da tek paketleme şirketimiz bizim var. Türkiye'nin her tarafına kargola yolluyoruz. Toptan ve parakende de verebiliyoruz. Gördünüz mü? Dallarımız kesinlikle kırmızı. E tabii ki bunlar neden biz üstüne basa basa dallarımız kırmızı tam zamanda topluyor diyoruz. E kimi insanlar bizim temizlediğimiz, kışın bakım yaptığımız otları e, ben biraz hırsızlık diyeyim, ben biraz gasp diyeyim, ben biraz haksızlık diyeyim. E, Temmuz başlarında, Temmuz'un beş gibi, on gibi günlerinde toplanacak otları Haziran'ın birinde, ikisinde ve beşinde, onuna kadar e, kalabalık bir grupla e, çarçabuk toplayalım bizim olsun hesabından topluyorlar. Ve gerçekten de bizi üzüyorlar. Bu ot herkese yeter arkadaşlar. Herkese zamanında toplansa kardeşlenir, yapışkanlaşır ve e, sağlığa faydalı olur. Önemli olan sağlığa faydalı olmak değil mi? Lütfü Hacet Dede bize bunu öğretti ve kesinlikle bilgimizi biz Lütfü Hacet Dede'den aldık. Paketlemeden, kurutmadan, kullanmadan, kaynatmadan, içmeden hepsini, bütün bilgileri Lütfü Hacet Dede'nin bilgilerinden faydalandık. Nasıl faydalandık? Yıllarca yanına yardıma gittiğimiz için. Tekrar söylüyorum, o hiçbir zaman hiçbir şekilde ücretli vermedi. Artık Lütfü Hacet Dede bu işi bıraktı. Kesinlikle yapmıyor. Ve bizim Lütfü Hacet Dede için aramanıza artık gerek yok. Arayan olursa biz kargoyla Türkiye'nin her tarafına yolluyoruz. İhtiyacı olan herkese. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Ha, not düşeyim. Bu insan sada e, sağlıklı insanların içmesi çok faydalı bu otun. E, müthiş şekilde bağırsaklar çalıştıran bir bitki. E, tabii biz doktor değiliz. Biz şuna geliyor buna ilgili diyemeyiz kesinlikle. İsteyene kargola yolluyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederiz.